Önce çocukları alıyor.
Herkese selam insanlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir güncelleme haberleri videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar Supercell'in bizlere ulaştırmış olduğu resmi bilgileri sizlere ulaştıracağım.
Hı hı.
Supercell açıkladığına göre arkadaşlar yakın zamanlarda çok enteresan bir temayla bir Colette kostümü geliyor ve bu kostüm Supercell Make kostümü olacak.
Ya yani şöyle bir şöyle, şöyle bir şey söyleyeyim abi. Yani gerçekten e, mümkün bu kadar.
Evet, Colette'e bir tane Supercell Make kostümü geliyor.
Çünkü üç aşağı beş yukarı o mücadele e, çoğunu biliyor Sizin mesela benim anlattıklarım için içinize sinen bir şey varsa bakın ben oraya gelirsem e, hemen alayım bilgileri.
Supercell Make kostümünü bilmeyenler varsa hemen hızlı bir şekilde söyleyeyim. Dükkanda varsa hemen dükkandan göstereyim. Dükkanda yokmuş arkadaşlar. Hemen Supercell Make kostümü ne demek sizlere onu gösteriyorum. Mesela bende zombi var arkadaşlar. Zombi benim yanında Supercell Make kostümü tasarlayan Kent iki D yazıyor. Şimdi Supercell Make'i fanlar, yani Brawl Stars'ın hayranları tasarlıyor arkadaşlar ve Supercell bir yarışma şeklinde bunu oylamaya sunuyor.
Tabii tabii ya onu
En çok oy kazanan da kostüm oyuna geliyor ve ona on bin dolar gibi bir ödül veriyorlar.
oraya gitmiyorum yani.
Arkadaşlar bu videoda güncelleme haberleri yapmanın yanı sıra sizlere nasıl kostüm tasarlayabilirsiniz bunları da birazcık göstereceğim. Tabii ki kostüm tasarlamayacağız ama yani nereden işte siteye giriş yapacaksınız, nereden tasarlayacaksınız vesaire bunlardan bahsedeceğim. Umarım hani yakın zamanlarda biliyorsunuz Nita kostümü de vardı. Nita kostümünü Türkler kazanamadı ama olsun, Nita nerede? Yakın zamanlarda arkadaşlar biliyorsunuz Supercell bizlere yeni Supercell Make için tasarlanan Nita kostümünü açıklamıştı. Balina Nita kostümü arkadaşlar önümüzdeki güncellemede geliyor. Yani bu da bir sonraki güncellemenin muhtemelen yaz güncellemesi suyla alakalı bir güncelleme olduğunu ve yeni karakterimize suyla alakalı bir şey olabileceğinin kanıtı. Ve arkadaşlar yeni Colette kostümünün teması ne biliyor musunuz? Bak e, Nita kostümünün teması yaz teması. Colette kostümünün teması birazdan söyleyeceğim arkadaşlar ama videomuza geçmeden önce bu videoyu sizlerden en az bir iki bin like bekliyorum. iki bin like atarsanız çok bilirsiniz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de sizlere küçük bir sorum olacak arkadaşlar. Sizce oyundaki simgemi hangi karakter yapayım, yorumlar kısmına yazın. En çok yazılan yorumu e, simgem yapacağım. Kararsız kaldım arkadaşlar. Ben normalde Colette falan yapacaktım ama zaten Colette mi benimki bilmiyorum. Yazın arkadaşlar sizce işte Squeak yapabilirim. E, Amber var. İşte bütün karakterler var bende. En çok gelen yorum hangisi olursa oyundaki simgemi ona göre yapacağım. Sonraki videoda açıklayacağız. Neyse o zaman ben normal oyun simgesi yapayım. Sonraki videoda sizler yazarsınız. Ve o zaman hemen hızlı bir şekilde Supercell'in resmi tweetine geçelim. Evet, Brawl Stars Türkiye hesabındayız arkadaşlar. Birazdan yine e, kostümümüzün işte taslağını falan göstereyim. Tabii kostümler şu anda hazır değil. Şimdi diyor ki aa diyor, görünüşe göre Colette bir zaman makinesi bulmuş diyor. Yani yeni Colette kostümünün teması zaman yolculuğuyla alakalı, yani zamanda yolculukla alakalı bir kostüm. Zaman yol yolculuğu yaparken nasıl görüneceğini hayal etmek size kalmış. Başvurular otuz bir Mayıs'ta açılıyor diyor arkadaşlar. Yani az bir süre kalmış. Yani yaklaşık olarak bir hafta falan var arkadaşlar. Ve yeni Colette kostümümüzün tanıtıldığı fotoğrafta bu şekilde, yani bir zaman yolcusu Colette geliyor. Ve bu da benim bayağı bir garibime gitti. Pilot Colette'e benzeyecek muhtemelen. Çünkü Pilot Colette de yine yani Zaman te teknolojik bir kostüm. Muhtemelen yeni kostümümüz Pilot Colette'e benzer diye düşünüyorum. Yani dediğim gibi bu kostümü Supercell hazırlamayacak. Bu kostümü hayranlar hazırlayacak arkadaşlar. Mesela Nita kostümü için sizlere bir video göstereceğim. Evet, şimdi arkadaşlar sizlere göstereceğim video Nita kostümü. Şimdi biz bu videoyu tepki çekmiştik hatırlayacak olursanız. Videolarımızı takip ediyorsunuz etmiyorsanız da şu anda te tekrar e, bakıyoruz. Bu video arkadaşlar ne gördüğünüz gibi tasarlanan Nita kostümleri. Ama bu kostümler oyuna gelecek diye bir şey yok. Bunlar sadece adaylardı. Yani fanların tasarlamış oldukları kostümler. Bunlar finale çıkan kostümler herhalde. Mesela Hippo Nita diyor. Titan'la alakalı Titan Nita falan öyle bir şey vardı. Ha, Kral Titan diyor. Keşke bu gelseydi, kanalımızın adının bir şey olurdu, güzel olurdu ama neyse. Hippo Nita diyor, birazdan kazanan kostümde gelecek. Bakın bunlar adaylar. Bunlar oyuna gelecek değil. Bunların hepsi yaz temasıyla alakalı ve kazanan da arkadaşlar Whale Witch Nita. Yani kazanan kostüm Balina Nita sanırım. Bunun adı da oyuna bu kostüm gelecek. Yani sizler de kostüm yapın. Eğer sizler de böyle yine Balina Nita kadar güzel bir kostüm yaparsanız ve bunlar tabii ki oyuncular yapıyor, oyuncular seçiyor arkadaşlar. Yani oylama içinde yine Türk lazım bize. Yani arkadaşlar Brawl Stars'ta Türkiye'den bayağı bir kişi oynuyor zaten. Sizler eğer Türk birini görürseniz ona oy verin bence. Evet, bu arada ben sizlere bir şey göstereceğim. Aslında bu haber saat dörtte Twitter'a paylaşıldı. Ama ben bunu saat dörtten önce de biliyordum. Nasıl mı? Çünkü Supercell Make sitesine daha önceki bir saatte paylaşıldı. Yani bu siteyi takip ederseniz yeni kostüm kampanyalarından daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Burada arkadaşlar zaten diyor ki oh hayır, Colette zamanında kayboldu diyor. Kahraman, ay bu ne lan? Evet, Supercell Make sitesine birazcık indiğiniz zaman arkadaşlar burada Havuz Prank Nita diyor, Palyaço Bibi diyor, Searchnet, bak Bibi kostümü hala devam ediyor mu lan? Finalistleri görüyoruz arkadaşlar. Mesela ben Palyaço Bibi'nin üzerine tıkladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Palyaço Bibi'ye buradan oy verebiliyorum. Like dedim. Ama gerçi bu bitti değil mi? Oylamalar kapalı diyor. Evet. Bibi gördüğünüz gibi arkadaşlar keşke bu geleydi lan. Fena değil ama o kadar da güzel değil yani. Şimdi arkadaşlar buradan yukarı çıktığınız zaman nasıl kostüm yapacağınızı buradan hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Buradan arkadaşlar Colette kampanyasına tıklıyoruz zaten. Kampanya görüntüle diyoruz. Zaten kolay. Ee, diyor ki arkadaşlar çok yakında Colette zamanını kaybetti. Burada uzun uzun ne yazmışlar bilmiyorum. Dinozor falan yazıyor. Dur lan. Dur lan bir saniye. Bu metin harbiden şey olabilir. Dinozor teması falan diyorlardı. Cidden olabilir. Şimdi diyor ki Colette Brawler'ın hafızalarını ararken çok gizemli ve güçlü bir saat bulmayı başardı. Zaman yolculuğu cihazı. Şimdi Colette'in hangi yüzyıla yepyeni bir görünümle geldiğini bize göstermek iste kalmış. Belki dinozorlar arasında eski çağlar ya da bir fantezi krallığına orta çağ şövalyesi, fantezi kralı ne onu da bilmiyorum da neyse. Ya da belki de gelecekte sadece sizin hayal edebileceğiniz bir şey olarak en sevdiğiniz görünümlere oy verin ve Brawl Stars ekibinin oyunu dahil edecek yeni harika eserini seçmesine yardım edin diyor. Burada arkadaşlar yeni Colette kostümünün taslağını ve yapıcı olun kısmı tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan ben partnerlik için başvurduğumda biliyorum. Mesela burada oturum aç diyoruz. Oturum aç dediğin zaman ben burada oturum açayım isterseniz size göstereyim abicim. Şimdi ben burada kendi e-postamı falan gireceğim şimdi. Evet, şimdi arkadaşlar e-postayı falan giriyorsunuz tabii ki buradan onaylama falan gelecek. Supercell Make oyun hesabına erişecek. Zaten oyun Supercell'e var. Erişirse de bir şey olmaz yani.
Buradan geliyoruz arkadaşlar ve kendi hesabımıza bağlandık. Burada ne olacağını bilmiyorum vallahi, ilk defa girdim. Oluşturmaya başlamadan önce sadece Maker profilini ayarlamamız gerekiyor diyor. İsim olarak evet, burada bayağı bir şey yazdım. Titan soyadı Enes. Ha, Titan Enes demişken bu arada Titan Enes yeni video geldi arkadaşlar. Kartlar bölümünde bulabilirsiniz. Dünyanın en uyuz oyunu oynadım. Gerçekten uyuz bir videoydu ama Titan Enes demişken aklıma üçüncü kanal geldi. Kartlar bölümünden üçüncü kanalıma yükledim. O videoda ulaşabilirsiniz. Neyse ben şimdi buradan, evet arkadaşlar buraya girdim ama hangi varlıkları gönderebilirsiniz? Şimdilik Make yalnızca dış görünüm için başvuruları kabul ediyor. Başarılı bir kostüm konseptinin ne kadar olduğunu bilgi edin falan filan diyordu. Abicim kampanya yok ki. He arkadaşlar, kampanyalar bölümünde Colette var. Çok yakında kapalı diyor Nita'nın yaz sıçraması. E, Brawler Day Scale diyor, bu da bitmiş. Yani e, şu anda ben kostüm yapamıyorum. Olsaydı gösterecektim ama zaten ben de sizlerle beraber öğrenecektim ama buradan Colette tıklayıp tasarlıyorsunuz falan ama bu da çok yakında diyor arkadaşlar. Colette zamanını kaybetti. Yani bu Colette otuz bir Mayıs'ta belki tekrar bunun hakkında bir video yapabiliriz arkadaşlar. Eğer nasıl kostüm yapılır videosunun gelmesi istiyorsanız iki bin like atmayı unutmayın. otuz bir Mayıs'ta ya da işte ya da bir Haziran'da bunun tarzı bir video daha gelir. Arkadaşlar şimdi eğer siz Supercell Make için bir kostüm yaptıysanız bana Instagram üzerinden ulaşın. Instagram sayfam açıklama kısmında var. Titan Oyuncu Y T yazarak bana Instagram'da ulaşın. Ben de derim ki bu kostüm gerçekten kazanabilecek güzel bir kostümse her türlü desteği sizlere vermeye çalışırım. Elimden geldiğince işte Instagram hikayesinde paylaşırım. YouTube videosu olarak paylaşırım ve videoyu izleyenler de şey yapar, yani kostüme like verir, olumlu oy atar ve bu sayede arkadaşlar Türklerden en az bir tane de bir kostümü Türklerden çıksın. Yani o Supercell Make yazısının altında da bir tane Türk ismi bulunsun istiyorum. Yani önceki Nita kostümü Türkler kazanamamıştı. En azından bunları kazansın istiyorum arkadaşlar. Eğer sizlerin kostüm yapma yeteneği varsa bana ulaşın. Ben sizlere destek olmaya çalışayım. Neyse, yanlış çıkan videoya tıklayarak diğer videoya gidebilirsiniz.